Kıymetli Kayserili hemşerilerim, bildiğiniz üzere Ekim ayı, ayı Ankara'daki Büyükşehir Belediye Meclis toplantısında Ankara'daki belediye meclis üyelerimiz, AK Parti belediye meclis üyelerimiz suya yüzde elli indirim oranı istediler ve bunu yürürlüğe koydular. Ve Ankaralı vatandaşlarımız yüzde elli indirimli su kullanmaya başladılar. Biz de Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne ve Kayseri'deki birçok belediye başkanımıza biz de buradan sesleniyoruz. Gelin hep birlikte belediyelerdeki meclis üyeliği AK Parti'nin çoğunluğunda. Biz İYİ Parti olarak ve diğer muhalefet e, belediye meclis üyeleri olarak sizlere desteğimizi verelim ve Kayseri halkımızı suyun en bol olduğu şehirde yüzde elli indirimli bizler de kullandırmaya başlayalım. yirmi beş yıldır iktidarda olduğunuz Kayseri'de belediyeler daima belediye başkanlarıyla birlikte Kayserimize gönül belediyeciliğinden bahsediyorsunuz. Gideceksiniz, gitmektesiniz ve giderken de gelin vatandaşlarımıza siz de bir indirim yapın. yüzde elli indirimli Kayserimizde de suyu vatandaşlarımıza ikram edelim. Biz bu konuda her zaman vatandaşlarımızın lehine olan konularda yanınızda olduk ve bu konuda da yanınızda olmaya söz veriyoruz. Önümüzdeki Kasım ayı meclis toplantısına gündeme getirin ve Kayserili'miz yüzde elli indirimli suyunu içmeye başlasın.